Herkese merhabalar. Ben GCM Yatırım Kıdemli Analisti Kaan Kutsar. Bugün sizlerle birlikte son gelen istihdam verileri sonrasında enflasyon öncesinde altın ve gümüşü değerlendiriyor olacağız. Öncelikle sesle ilgili herhangi bir problem var mı? Bununla ilgili bir geri dönüş alabilir miyim varsa? Çünkü bazen ses düşük olduğu belirtiliyor. Bununla ilgili bir geri dönüş varsa hemen bir ayarlama yapalım, devam edelim. Peki tahmin ediyorum ses biraz düşük. Peki ben biraz daha kendimi yaklaştırayım. Şöyle ki istihdam tarafıyla başlayacağız. Zira bilindiği üzere ABD'den gelen veriler son dönemdeki istihdam piyasasının oldukça iyimser sonuçlandığını bize gösterdi. Hatta pozitif yönde bir sürpriz söz konusu oldu. Bu durum piyasalarda Fed'in faiz indirimlerindeki adımların biraz daha yavaşlayacağına yönelik beklentileri öne getirdi. Şöyle ki bu beklentiler piyasadaki fiyatlamalar çok büyük ölçüde, varlık fiyatlamaları çok büyük ölçüde baskıladı. Özellikle dolar endeksine doğru bir kaçış söz konusu oldu. Doların güçlendiği bir piyasa izledik. Şimdi burada son gelen veri, geçtiğimiz hafta elde ettiğimiz cuma günkü gelen veri 256 bin kişilik tarım dışı sektörlerde istihdam artışının yaşandığını bize gösterdi. Ve bu tablo son 3 aydır istihdam verisinin tarım dışı sektörlerdeki istihdamın arttığını bize işaret etti. En nihayetinde doların güçlendiği bir tablo izledik. Fakat kıymetli metaller tarafında, özellikle ons altın tarafında çok büyük bir baskı yaşanmadı. Hatta bir miktar yükseliş söz konusu oldu. Buradaki etmenlerin sadece dolara bağlı değil, diğer taraftaki özellikle Trump'ın koltuğa oturma süresinin yaklaştığı, jeopolitik gelişmeler vesaire, bunlarla özetleyebiliriz. Bu şekilde bir fiyatlama karşımıza çıktı. Birazdan da Birazdan da zaten bunlarla ilgili tarafa bakıyor olacağız. Tabii önümüzdeki süreçte bilindiği gibi bu ay içerisinde Fed'in beyanatı söz konusu ay sonuna doğru. Bu beyanat öncesinde son elde edeceğimiz veriler, son enflasyon verileri bilindiği gibi manşet veriler. Manşet verileri niye takip ediyoruz? Burada da zaten Fed'in takip etmiş olduğu çekirdek PC ve manşet PC enflasyon dataları söz konusu. Bu verilerle takip ettiğimiz tüketici enflasyon verileri birbirleriyle paralel, yüksek korelasyon içeren şekilde hareket ediyorlar. Dolayısıyla Fed'in beyanatı öncesinde son enflasyon dataları bir miktar daha bizim için yol gösterici olabilir. Şimdi burada görüldüğü üzere Bloomberg tarafından elde edilen ankete baktığımızda yukarıdaki manşet, aşağıdaki çekirdek enflasyon verileri. Manşet tarafta piyasanın medyan beklentisi, yani ortanca beklenti %2.9'a yükselmesi şeklinde. Bir önceki ay %2.7 gerçekleşmişti manşet tüketici enflasyon datası. Her ne kadar %3 ve %2.8'e yükseleceğindeki beklentileri söz konusu olsa da piyasanın ağırlıklı olarak 2.9'da toplandığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla 2.9'un etrafında oluşacak fiyatlamalar çok büyük bir sürpriz yaratmayabilir buradaki elde edilen veriye göre. 3 ve 3'ün üstündeki veriler piyasa açısından negatif sürpriz yaratabilir. 2.8'in altındaki veriler ise piyasa için pozitif manada sürpriz yaratabilir. Fakat şu an böyle bir beklenti söz konusu değil belirttiğim üzere. Tamamen istatistikten, anketten sapmaya yönelik bir olasılıktan bahsediyoruz. Diğer tarafta çekirdek veriler bilindiği gibi %3.3 civarında sabit şekilde seyrediyor son birkaç aydır. Uzunca bir süredir daha doğrusu. Yine piyasa aynı şekilde %3.3 oranında bu çekirdek verinin de sabit kalmasını bekliyor. Çok büyük bir sapma zaten grafikte de görüldüğü üzere bulunmuyor. Manşette söylediğimiz olasılıkları burada da aynı şekilde ifade edebiliriz. 3.3'ün üzerindeki durum piyasa açısından negatif bir sürpriz. 3.3'ün altındaki durumsa piyasa açısından pozitif bir sürpriz yaratabilir. Bunu biraz daha görselleştirmek istersek tabii ki grafikte son kısım turuncu olan manşet tüfe, manşet tüfenin son kısmı kırmızı olan taraf piyasa beklentisinin gerçekleşmesi durumundaki tabloyu bize işaret ediyor. Aslında bakılırsa Fed'in uygulamış olduğu sıkı para politikası halen pozitif reel faiz veriyor. Fakat bu pozitif reel faiz özellikle Eylül ayından beri toparlanan, yükselen enflasyon verileri sebebiyle biraz daraldı. Bu daralma da zaten Fed'in daha yavaş faiz indirimleri uygulamasına yönelik beklentileri güçlendirdi. Dolayısıyla dolar endeksinin daha doğrusu dolara doğru bir kaçış söz konusu oldu. Piyasa daha az faiz indirimi bekliyor.
Burada PCE'yi de görüyorsunuz aynı dönemde. PCE'nin de korelasyonunun oldukça yüksek olduğunu, dolayısıyla manşet taraftaki verinin PCE'yi etkileyebileceğini, Fed'in de PCE'yi izlediğinde göz önüne alırsak politikayı etkileyebileceğinden bahsedebiliriz. Çekirdek verideki katılık burada çok daha net. Geçtiğimiz yılın yaz aylarından beri çekirdek TÜFE'de %3.3 tarafında dalgalanan bir tablo söz konusu. Çekirdek PCE fiyat endeksinin de aynı şekilde seyrettiğini söyleyebiliriz. Çok daha az bir dalgalanmayla. Fed'in izlemiş olduğu gösterge çekirdek PCE fiyat endeksini burada katılığından kaynaklı olarak da aynı beklentileri bize gösterdiğini söyleyebiliriz. Yani oluşan sıkı durumun gitmesine yönelik, daha fazla sürdürülmesine yönelik beklentilerin devrede olmasının sebebi buradaki grafikte çok daha net gözüküyor. Diğer taraftaki konu başlıklarına baktığımız zaman bilindiği üzere 20 Ocak'ta seçilmiş Başkan Trump koltuğa oturacak ve artık Trump'la ilgili belirsizliğin azalmasına yönelik beklentiler devreye girecek. Fakat Trump'ın ne yönde ve ne şekilde bir politika güdeceği şu an için bilinmiyor. Son gelen haber akışları ki bu sabah elde ettik. Dış ticaret tarafındaki tarife uygulamalarında sert önlemlerden ziyade kademeli bir geçiş yapılacağına yönelik haber akışları söz konusu oldu. Bu da piyasada bir miktar rahatlatma şeklinde tepkiye sebebiyet verdi. Piyasa bu enflasyonist etkilerin de göz önüne alınarak bir ilerleyiş oluşabileceğini düşünüyor. Dolayısıyla bu da bir miktar rahatlatmayla birlikte özellikle hisse senedi endekslerinde kıymetli metallerdeki baskının bir miktar yavaşlamasına neden oldu. Diğer taraftan altın için tabii ki enflasyonist ortamın yanında jeopolitik riskleri de yakından takip ediyoruz. Burada da özellikle Orta Doğu gündemi yoğun şekilde devam etmesine rağmen son dönemde bilindiği gibi çatışmadan ziyade anlaşma ortamı haber akışlarının yoğunlaştığını söyleyebiliriz. Anlaşma ihtimaline yönelik hem Biden'ın hem de Katar'dan gelen açıklamalar söz konusu oldu. Bunlar da daha çok anlaşmanın yakın olduğunu, dolayısıyla buradaki jeopolitik risklerin törpülenebileceğine yönelik beklentileri devreye aldı. Bu da yine ons altın fiyatında özellikle baskının oluşmasına, bir miktar baskının oluşmasına sebebiyet verdi. Dolayısıyla aslında bakıldığı zaman Trump'ın gelişiyle birlikte hem bu politikaların yavaşlıyor olacağına yönelik beklentiler hem de bu jeopolitik risklerin yavaşlayabileceğine yönelik beklentiler şu an için karışık şekilde seyrediyor. Dolayısıyla piyasa biraz da bu sebepten kaynaklı olarak, Trump'ın belirsizliğinden kaynaklı olarak da Politikaların nasıl şekilleneceğini görmek istiyor. Bu da bir belirsizlik olarak halen masada kalmaya devam ediyor ta ki Trump'ın olası açıklamalarına kadar. Diğer taraftan bu oluşan gelişmeler ışığında Fed'in şu an için ki tabloya güncel bir şekilde birlikte bakalım. Şu an için Fed'e yönelik beklentiler bir adet 25 baz puanlık indirim senaryoları şeklinde. Şuradan çok daha rahat görebiliriz. Görüldüğü üzere Fed 4.25-4.50 aralığında tuttuğu politika faiz oranını, daha doğrusu Fed'e yönelik beklentilere baktığımız için piyasanın ilk faiz indirimi için Eylül ayını şu an için işaret ettiğini ve bu yıl başka bir indirim beklemediğini görüyoruz. Şu anki oluşan koşullar itibariyle. Ocak ayının sonundaki beyanata ilişkin de zaten buradan da özetleneceği gibi piyasanın politika faizini sabit bırakması bekleniyor. Enflasyon verisi sonrasında bu tablo özellikle ileri yönelik beklentiler ne ölçüde değişir? Buna bakıyor olacağız. Bilindiği gibi geçtiğimiz haftalarda 2 adet faiz indirimi söz konusuyken son gelişmelerle birlikte bu durum bir adetlik faiz indirimine düştü. Daha sıkı koşulların güdülmesi bekleniyor. Bu şekilde yine özetleyebiliriz. Tablo ne ölçüde değişecek, ne ölçüde değişmeyecek buna bakıyor olacağız. Tabii çok büyük bir sürpriz yaşanır mı? Orası anket verisinden de elde görüldüğü üzere meçhul gözüküyor. Bu sebeple güncel gelişmelerle birlikte bu dağılım tablosu, piyasa Fed'den ne bekliyor, bu dağılım tablosunu yakından takip ediyor olacağız. Diğer taraftan şu fiyatlama tarafına geçerken şu istatistiklere de bakmak belki biraz daha bizim için önümüzü aydınlatıcı olabilir. Son 10 yıllık dönem ortalamalarına baktığımızda altın tarafında Ocak ayının genellikle yükselişlerin olduğu bir tablo karşımıza çıktı. Ortalama bazında bakacak olursak %3 civarında artışın yaşandığı bir tablo karşımıza çıktı. Şu ana kadarki yaşanan fiyatlamalar Ocak ayında %1.8'lik artışın olduğunu bize gösteriyor. Dolayısıyla ortalama bazında halen ilerleme alanı söz konusu olabilir. Tabii bunun için öncelikle veriyi, sonrasında Trump'ı görmek gerekebilir. Bu tablo farklı şekilde de sonuçlanabilir. Fakat 10 yıllık istatistik bize Ocak ayının genellikle iyi gittiğini gösteriyor. Tabii Şubat ayı da bu açıdan önemli. Hatta Mart ayı da bence bu açıdan önemli. Bakıldığı zaman Şubat ve Mart aylarında ortalama nispeten yatay gibi gözükse de yükselişlerin ve düşüşlerin özellikle Şubat ayında sert olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla hani bu istatistik böyle bir durum olacak diye bir kaide yok tabii ki. Fakat ilerinin biraz daha oynaklık içerebileceğini bize bu tablo en azından yakın gelecek için gösteriyor. Gümüş tarafında da benzer şey söz konusu. Fakat gümüşteki oynaklık alanı bilindiği üzere daha fazla. Buna rağmen ortalama bazında bakacak olursak da yine Ocak ayı için yükselişlerin ağırlıklı olduğu %2.4 civarında. Şu anki fiyatlamalar itibariyle de Bu ortalamanın bir miktar üzerinde bir yükselişin olduğundan bahsedebiliriz Ocak ayı için. Şubat ayında gümüş tarafında %1.6'lık ortalama bir düşüş söz konusu olmuş. Mart ayında da yükselişlerin çok az bir oranda galip geldiği bir tablo karşımıza çıkmış. Yani önümüzdeki dönemde oynaklığın hem temel gelişmeler hem de fiyat manasında baktığımızdaki gelişmeler oynaklığın artabileceğini, oynaklığın yüksek seyredebileceğini bize gösteriyor. Dolayısıyla önümüzdeki döneme iyi hazırlanmak gerekebilir bu açıdan. Tabii fiyat tarafına geçecek olursak her şeyden sonra. Ons altında 2660-2675 bölgesini takip ediyoruz kısa vadede. Neden bu bölge? İzlediğimiz 3 adet ortalama bu bölgede yoğunlaşıyor. Trendi yakından ve trendi görece daha uzaktan izleyen göstergeler manası çerçevesinde. Bu üç ortalamaya bakıldığı zaman şu an için ortalama etrafında oluşan fiyatlamalar ve bu ortalamaların yataylaşıyor olması bize durumun karar aşamasında olduğunu gösteriyor. Kısa vadede bu takip ettiğimiz 2660-2675 bölgesi dışında kalıcılığa ihtiyaç duyuyoruz. Yükselişler ve düşüşlerin ön plana çıkabilmesi için bu bölgenin üzerinde yükselişler için alan oluşması lazım ya da bölgenin altında kapanışların oluşması lazım. Yukarı tarafta tabii alçalan tepelerin geçtiği bir alanda söz konusu. Bu açıdan da 2693 seviyesi veya şu anki güncel haliyle 2695 seviyesi takip edilebilir trend çizgisinin geçtiği bölge olarak. Ons altında orta vadede 2625-2650 bölgesini takip ediyoruz. Burada da bölge üzerinde oluşan fiyatlamalar sebebiyle pozitif tarafta kalmayı sürdürüyoruz. Fakat benzer şeyi kısa periyottaki benzer şeyin burada da cereyan ettiğini söyleyebiliriz. 2690 bölgesini takip ediyoruz. Alçalan tepelerin geçtiği tarafta. Hatta bana kalırsa 2710-2725 aralığı da bu açıdan takip edilmeli. Son dönemdeki yerel tepe ve daha önceki yerel diplerin geçtiği bölüm olarak. Yükseliş için düzeltiyorum, yükseliş beklentisi halen ön plandayken yükseliş için karar verici bölümler 2690 ve bu bahsettiğim aralık ifade edilebilir. Bunların üzerindeki kalıcı fiyatlamalar yükseliş hareketinin daha uzun periyotlara yayılmasına veya diğer açıdan güçlenmesine imkan tanıyabilir. Gümüş tarafında ise 29.83-30.05 bölgesini takip ediyoruz. Burada da bölgenin altında fiyatlama her ne kadar düşüşlerini sınırlasa da ortalamaların altında geçildiği için kısa vadede negatif taraftayız. Bölge altında kalındığı sürece bu baskı devam edebilir ki bir önceki 4 saatlik fiyatlamaya baktığımızda ortalamadan tekrar geri dönüş söz konusu olmuştu. Şu anki fiyatlamada halen ortalamaya doğru yükselme çabasında fakat bölgenin üzerinde bir görünüm söz konusu olmadığı için bu toparlanma burada sınırlı kalabilir. Ancak ortalamaların üzerine geçildiği zaman biz yükselişin daha çok ön planda olduğundan ön planda olabileceğinden daha doğrusu bahsedebiliriz. Hatta alçalan tepeleri de takip eden bu trend çizgisiyle beraber bakıldığı zaman 30-50 bölgesine de veya şu anki güncel haliyle 30-55 alanında aşılmasına ihtiyaç duyulabilir ki bu durumda çok daha uzun periyotlardaki bir yükseliş hareketinden bahsedebilelim. Orta vadede ise yine benzer şeyden ifade edebiliriz. 30-30,5 bölgesini takip ediyoruz. Burada da aslında ortalamalar yatay fakat daha önce bu bölgeden, geçtiğimiz hafta bu bölgeden aşağı yönlü tepkiler izlediğimiz için burada da negatif tarafta bulunuyoruz şu an için. Fakat kısa vadeden de anlaşılacağı üzere bu negatiflik 29,5 alanı çerçevesinde sınırlı kalmış gözüküyor. Düşüşlerin devamlılığı için bu seviyenin ve sonrasında hatta 28.80 bölgesinin de kırılmasına ihtiyaç duyulabilir. Fakat bir yükseliş beklentisi içerisine girmek içinse öncelikle ortalamaların üzerinde, hatta yine alçalan tepelerin üzerinde güncel olarak 30.85 veya 31 bölgesi bu açıdan takip edilebilir. Bu durumda yükselişlerin daha çok ön plana çıktığı bir senaryo izleyebiliriz. Genel hatlarıyla benim aktarmak istediklerim bunlardı. Sizin konuyla ilgili herhangi bir sorunuz varsa bunlara bakabiliriz. Ben bu esnada şu özet bölümünü göstersem çok daha anlamlı olabilir.
Hatta tekrar şöyle kısaca konuyu tekrar özetleyip, sanıyorum soru yok. Kısaca özetleyip tekrar bitirebiliriz. Enflasyonellik beklentiler enflasyonun artacağı yönünde. Dolayısıyla Fed'in sıkı para politikasını gütmesine yönelik bahane oldukça sağlam. Bilindiği üzere merkez bankalarının asli görevi fiyat istikrarını sağlayabilmek. Fed'in hedefi de %2 oranla yaklaşılabilmesi ki bu hedef çekirdek PCE fiyat endeksinin aşağıda gördüğünüz mavi çizginin %2'ye yaklaşılabilmesi şeklinde. Sıkı para politikasının güdülmesi için halen alan var. Dolayısıyla hem istihdam hem de enflasyon verileri bu alanı sağlıyor. Fed eğer bir sürpriz yaşanmazsa, çekirdek verilerde özellikle bir sürpriz yaşanmazsa bu sıkı duruşunu daha uzun periyotlarda sürdürebilir. Aynı zamanda diğer taraftan Trump koltuğa oturacak. Güdeceği politikaların ki özellikle dış ticaret çerçevesinde dış ticaret hadlerini arttırarak, yani düzeltiyorum tarifelerini arttırarak burada daha fazla vergi yükü ve bunun nihayetinde bir enflasyonist ortam oluşturabileceği endişeleri söz konusuydu. Eğer koltuğa oturduğunda bu endişeleri törpüleyebilirse piyasa için pozitif ki son bugünkü sabah akışları, sabah haber akışları bu şekilde seyretmişti. Hayır bunun tersi bir politika güderse dış ticaret tarafından gelen ithalat tarafından sağlanan mal ve hizmetlerin fiyatlarını artıracak bir vergi politikası güderse bu da piyasa için olumsuz manaya gelebilir. Fed tarafında sıkı duruş için hem enflasyon hem de istihdam verileri bir bahane sunarken Trump da buraya katalizör olabilir. Dolayısıyla bu ihtimaller halen ön planda. Bir belirsizlik söz konusu aslında. Bu belirsizlik özellikle Trump oturduktan sonra artacak mı azalacak mı buna bakıyor olacağız. Jeopolitik riskler tarafında da Orta Doğu'da anlaşma ihtimalleri altının güvenli liman talebini bir miktar törpüleyebilir. En nihayetinde Ukrayna-Rusya savaşı sürüyor. Dolayısıyla tablo şu an için biraz karışık görünse de ilerleyen dönemlerde bu karışıklığın azalma ihtimalleri halen söz konusu. Peki madem soru yok bu şekilde bitirebiliriz. Herkese katılım için teşekkür ederim. Başarılı işlemler dilerim.